Kıymetli hocam, Uluslararası Arapça Kitap ve Kültür Günleri'nin bu yıl yedincisi düzenleniyor bildiğiniz üzere. Bugün programa katıldınız. Fikir ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, ben bu programın daha öncekilerine de katılmış idim. Ee, bunun çok önemli olduğunu, çok kıymetli olduğunu, çok değerli bir e, hizmet olduğunu düşünüyorum. E, çünkü e, biz sadece Türkiye'den ibaret bir e, toplum değiliz, bir millet değiliz. Bizim e, belki siyasi sınırlarımız e, belli ama gönül coğrafyası diye tanımladığımız e, çok daha geniş bir e, alanla irtibatımız var. Dolayısıyla bu etkinlik o alanla, o coğrafyayla irtibatımızı e, teyit etmesi, sağlamlaştırması bakımından çok e, önem taşıyor. Bizim ait olduğumuz İslam medeniyetinin temel dinamiklerini bir daha e, değerlendirme, değişik açılardan ele alma gibi e, toplantılara da, akademik, ilmi toplantılara da vesile oluyor. E, bunun için çok e, önemsiyorum.
Evet hocam. Hocam sizce Mevlid-i Şerif'e toplum olarak ne kadar aşinayız? Bu konuda ne gibi çalışmaların yapılmasına ihtiyaç vardır?
Mevlid bizim çok önemli bir geleneğimiz. Yani İslam dünyası içerisinde özellikle e, bizim toplumumuzun e, Mevlid-i Şerif'e yaklaşımı e, özel bir önem arz eder. Diğer hiçbir İslam toplumunda e, görülmeyecek kadar fazla bir ilgi alaka vardır. Bu tabi milletimizin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam olan muhabbetinin bir e, tezahürüdür. E, bunu e, bunu bir e, fırsat olarak canlı tutmak lazım. Yani e, sağdan soldan bu gelenekle ilgili ortaya atılan bir takım e, olumsuz değerlendirmeler bir kenara bırakılmalı e, ve bu Mevlid-i Şerif e, bir fırsat, bir vesile olarak düşünülmeli. E, çünkü e, insanların dine olan, İslam'a olan e, bağlılığını e, temin edecek en önemli e, bağlardan birisidir, vesilelerden birisidir. Onun için e, daha çok e, canlı, canlı tutmanın yollarını bulmak lazım. Bu anlamda bu, bu seneki etkinliğin Mevlid-i Şerif olarak e, işte e, tespit edilmiş olması, yani konu olarak Mevlid-i Şerif tespit edilmiş olması çok yerinde bir düşünce, çok isabetli bir düşünce.
Evet hocam. Hocam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisini, muhabbetini günümüz gençlerine nasıl aşılamalıyız?
Yani bunun e, tek bir e, şeyi yok, e, yolu yok. Kolay bir e, yolu da yok. Yani zor bir zamanda yaşıyoruz. Hani e, insanların nefsani arzulara daha kolay ulaşabildiği, bu anlamda dinin, dini değerlerin sanki bir engel olarak sunulduğu, dolayısıyla gençlerin dinden, imandan, İslam'dan, peygamberden, kitaptan soğutulduğu, bununla ilgili çabaların yoğun olarak yaşandığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla bu çabalara karşı gelecek her türlü etkinlik fevkalade önem taşıyor. Tabii özellikle gençlerin e, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıması çok küçük yaşlardan itibaren bunların gerek aile içerisinde, gerek okul ortamında, gerekse sosyal medyada veyahut da e, farklı mecralarda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ilişkin e, bilgilendirici ve insanların, e, özellikle gençlerin Efendimiz'i sevmelerine vesile olacak her türlü etkinlik desteklenmeli. Bu tabii sadece e, işte belli bir cemaatin, belli bir kurumun, belli bir vakfın, belli bir derneğin e, yapmasıyla olacak bir şey değil. Buna hakikaten İslam'a gönül veren bütün e, herkesin el birliğiyle bu işe e, önem vermesi gerekiyor, eğilmesi gerekiyor. Çünkü e, peygambersiz bir din olamaz. Yani sadece e, Kur'an'dan ibaret, e, aradan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çıkarıldığı, devre dışı bırakıldığı bir din e, söz konusu olamaz. E, çünkü bir defa Kur'an-ı Kerim bize getiren e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisidir. Yani Peygamberi e, Aleyhisselatü Vesselam'ı devre dışı bırakan herhangi bir dini anlayış aslında Kur'an'ı hedefliyor demektir. Dolayısıyla e, hem e, işin bu yönünü dikkate alan hem de yaygın olarak peygamber sevgisinin gençlerde daha çok gelişmesine vesile olacak her türlü etkinlik. İşte bu şu an mesela bu etkinlik onlardan birisi. E, çok güzel bir etkinlik. Keşke bunlar sadece İstanbul'da değil de e, bu Mevlid-i Şerif konulu etkinlikler mesela Anadolu'nun değişik yerlerinde de e, yapılabilse. Ben şahsen Erzincan İlahiyat'ta öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Erzincan'da ikamet ediyorum. Ee, Anadolu'nun bu tür etkinliklere e, ihtiyacı daha fazla. Hani İstanbul bir kültür merkezi olarak, İstanbul, Ankara gibi büyük şehirler kültür merkezi olarak az çok bu tür şeylere e, şahit oluyorlar, istifade ediyorlar ama Anadolu'da bu tür etkinlikler neredeyse çok az gibi. E, mesela ben e, bu soruya e, istinaden bir cevap mahiyetinde onu arz etmiş olayım. Yani bunu en azından belli başlı Anadolu'da belli başlı yerlerde yapmakta fayda var. Bu tür etkinlikleri yapmakta fayda var.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.